Bu sıcak havalarda hayvanlar nasıl etkileniyor? Önce buradan başlayalım istiyorum.
Hayvanları zorlaması bizden daha fazla. Neden? Çünkü hayvanların sıcağa olan toleransı, özellikle süt sığırlarının, Holstein'ların, Jersey'lerin, süt karakteri olan hayvanların toleransları çok daha düşük. Neden? Onların terleme aktiviteleri bizden 10 kat daha az. Dolayısıyla kendilerini soğutma ile ilgili önlemleri çok fazla değil. Bu nedenle de konfor ısı dereceleri 15 derecedir. Biliyorsunuz biz 15 derecede üşürüz, yani duramayız.
Doğru.
Üzerimize bir şeyler alırız ama hayvanlarda konfor sıcaklığı daha düşük. Şu an çok etkileniyorlar.
Evet. Peki hocam nasıl koruyacağız hayvanları? Nelere dikkat edeceğiz? Bu işin yöntemi nedir?
Bu işin tek geçerli ve en önemli yöntemi var. Onun haricindeki bütün yöntemler, biraz sonra bunun üzerine detaylı tartışacağız, soğutmadır.
Soğuk.
Bu konuda bizlerin çok ciddi ihmalleri ya da öngörüsüzlük mü diyeyim veya bilgisizlik mi diyeyim veya tecrübesizlik diyeyim, o durumlarımız söz konusu. Bizler soğutma tedbirini almadan işi daha farklı yöntemlerle, işte ne bileyim, işte yem katkı verelim, şunu verelim, bunu verelim. Bunlarla hani çözmeye çalışıyoruz. Bunlar çok basit tedbirler belki ama belki onların da faydası var. Ama ana tedbir soğutmaktır.
Evet.
Soğutmanın da önemli kuralları var. Bu kuralları almada zorlanıyoruz. Daha doğrusu bazıları bilinçsizlik nedeniyle, bazıları da gerekli olmayabileceğini düşünüyorlar. Bunun detaylarını açıklamam gerekiyor.
Lütfen hocam.
Mesela hayvanların üzerine şu an galiba sizin arka fonunuzda da gözüküyor ya da ben öyle görüyorum. Mesela fan konu koyuyorlar.
Evet.
Bunlarla ilgili soğutmayı yapıyorlar ama bu çoğu bölgede yeterli gelmiyor. Gerçek soğutmak hayvanın vücut sıcaklığını, vücut ısısını en az yarım derece düşürmekle oluyor. Bunun da düşürebilmenin en önemli yöntemi hayvanları fan eşliğinde ıslatmaktır.
Evet.
Fakat bu ıslatma uzun süre Türkiye'de yemliklerin üzerine püskürtücü su fıskiyeleri konarak yapıldı. Fakat sonra zaman içerisinde gördük ki biz bunlar çok etkin olmuyor. Asıl soğutmanın etkin olacağı yer sağımdan önceki bekleme alanı dediğimiz bölgede hayvanların tutularak bugünkü şartlarda Türkiye gibi çok sıcak bir ülkede, atıyorum şu an Amasya'da çok ciddi sıcaklık var.
Evet.
Ege bölgelerinde, ne bileyim sıcak olan Marmara bölgesinde yarım saat, 20 dakika, yarım saat tutularak adeta bir duşun altında yıkanıyormuş gibi hayvanların ciddi bir şekilde yıkanması ve bunun fanla desteklenerek hayvanların üzerindeki suyun hızlı bir şekilde buharlaştırılarak fan yardımıyla soğutulması.
Serin.
Bu gerçekten çok etkili oluyor.
Peki hocam bu yapılmazsa ne olur? Yani bazıları belki yapıyor ama yapmayanlar da vardır. Yapmazsak ne olur?
Yapmazsak şöyle oluyor. 3 tane etki görüyoruz biz. Bir, döl verimi sıfıra düşüyor.
Evet.
Yani yaptığınız tohumlama uygulamalarındaki başarı şansı sıfırdan kastım şu %5'e iniyor. Yani attığınız 100 tohumdan 5 tanesi tutuyor. Normali 50-60'tır.
Çok önemli. Evet.
Düşün bak, en az 10 katlık bir azalma.
Çok fazla, çok önemli hocam.
2, süt veriminde %15 ila 30 arasında bir kayıp. Diyelim ki hayvanlarınız 30 litre süt veriyor. %10'luk kayıp %3 litredir. %30'luk kayıp da 9 litreye denk gelir. Burada bir kayıp söz konusu. 3, süt kalitesinde kötüleşme. Her gün sütçü sizi arıyor. Süt yağın düşük kardeşim, bir daha böyle süt yağını getirirsen ben senin sütünü almayacağım, paranı keseceğim vesaire vesaire.
Evet.
Peki biz bunlara karşı ne önlem alıyoruz? Soğutma tedbirini almadan işte rasyonun kaba yem oranını artırarak süt yağını yükseltmek amacıyla, işte efendim rasyonun içerisine sodyum bikarbonat gibi tampon madde dediğimiz rumendeki işkembedeki asitleri giderici maddeler kullanarak çözmeye çalışıyoruz. Fakat soğutma tedbiri alınmadan alınan bu tedbirler hiçbirisi işe yaramıyor. İşe yaramadığı için de şikayetlerimiz devam ediyor.
Doğru. Hocam bir de buyurun.
Dolayısıyla buyurun.
Buyurun hocam.
Konuyu tekrardan aynı yere getireceğim. Özür dilerim, biraz karıştı.
Rica ederim hocam. Lütfen.
Kusura bakmayın. Tekrar aynı yere getireceğim.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Yetiştiricilerin odaklanmaları gereken tek bir şey var, o da soğutmaktır. Hayvanın soğutulmasıdır. Bunda ne yazık ki sadece fan şu saatlerde veya şu sıcaklıklarda yeterli gelmiyor.
Evet. Hocam şimdi yaz aylarında özellikle mera hayvancılığının yapıldığı yerlerde biliyorsunuz hayvanlar daha çok meralarda otlatılıyor. O zaman bunun zamanlamasını mı ayarlamamız gerekiyor? Çünkü ben öyle yerler biliyorum ki sabah bir çıkıyor hayvanlar ahırdan, akşama kadar sürekli merada tutuluyor. Bu hayvandan biz nasıl verim alacağız ya da doğru bir yöntem mi bu?
Şimdi bu sıcaklıklarda hayvanların merada tutulması doğru bir yöntem değil. Neden? Çünkü ciddi bir güneş var.
Neden hocam? Evet.
Ciddi bir güneş var. Güneşin altında hayvanların saatlerce gölgelik alan yoksa eğer durması onun için doğru bir yöntem değil. Eğer meralarda tutulacaksa bu hayvanların mutlaka su içeceği yalaklar olması lazım o meralarda ve kendini gölgeye atabileceği gölgelik alanların yoksa da tesis edilmesi lazım. Doğal gölgelikler olabilir. Öyle ağaçlar vardır ki hayvan onların altına geçip durabilir.
Evet.
Bunlar için bir şey demiyorum ama su mutlaka tedarik edilmeli. Gölgelik yoksa da gölgeliğin buralara konması gerekiyor. Tabi bu biraz da şeye bağlı, meranın bulunduğu yere bağlı. Eğer mera Güneydoğu'da bir mera ise oralarda çok sıkıntı olmuyor. Çünkü nem oranı çok düşük. Ama Marmara gibi, Antalya gibi, işte ne bileyim Amasya gibi, şu an burası çok nemli. Böyle adeta su buharının içerisinde duruyorsanız buralarda hayvanların dışarıda durmaları bile soğutma tedbiri yoksa eğer o bile sakınca yaratıyor.
Evet.
Bunlar zor ama bir de şu var tabii, mera kullanımı şu saatlerde var mı? Tabii yağmur uzun süredir yağmadığı için aslında mera kullanımı da çok kaldığını söyleyemeyiz. Sadece otlatma amacıyla kuru bir yere gönderiyorsunuz. Zaten onun da mera vasfı yok yani. O kalmamış. Ben bu noktada onu mera olarak görmüyorum.
Evet, doğru. Şimdi hocam işin bir de şu besleme kısmı var. Biraz ondan da bahsedelim istiyorum.
Hı, tabii.
Siz az önce biraz vurguladınız ama onu biraz detaylandırmak lazım. Yani yemlerin içeriğinde bir değişiklik mi yapmak lazım?
Var.
Yoksa onlara ilave katkılarda mı bulunmak lazım? Ne dersiniz?
Bu çok güzel bir soru. Arada yayın duruyor ama ben anladım sorunuzu.
Evet.
Bu çok güzel bir soru. Bana da çok gelir. Ben uzun yıllar deneyimledikten sonra rasyonda ne yapılması gerektiği diye sorulduğunda verebileceğim en önemli cevap yağ katılmalıdır.
Harika. Evet.
Neden?
Neden hocam?
Neden? Sebebi şu. Hepimiz biz, mesela siz Taner Bey normal hani hayvancılıkla ilgili program yaptığınız için belki kulak dolgunuz olabilir, duymuş da olabilirsiniz ama normal etrafta gezen insanlara sorun. Yazın yağlı mı yenir derler, değil mi?
Evet.
Yani bunu duymuşuzdur. Yani ağır gelir derler.
Yani doğru. Evet.
Halbuki hiç öyle değildir. Sebebi de şudur.
Nedir hocam?
Hayvanlar için değerlendireceğim. Yağların enerjisi biliyorsunuz çok yüksek.
Doğru.
Normal bir porsiyon yemeğe göre, bir porsiyon pilava göre, insanlardan da örnek vereyim veya bir porsiyon mısıra göre, hayvanlardan örnek verelim, önüne koyduk veya arpaya göre 3 kat enerjiye sahip.
Evet.
Fakat yağların şu özelliği şu, bu kadar yüksek enerjili olsun diye yağ koymuyoruz. Özellikleri şu, hayvanlarda ısı yükünü metabolize olup hayvanlara verim olarak değerlendirmek üzere meme dokularını göndereceğiz ama ısı yükünü artırmıyor yağlar. Ama diğer karbonhidratlı besinler, işte ne bileyim mısır, insanlarda pilav, işte ne bileyim poğaçalar, şunlar bunlar, bunların hepsi sindirim sırasında ısı yükünü artırıyor.
Evet.
Böylece sıcakladığınız zaman daha da sıcaklıyorsunuz.
Doğru.
İnsan ne yapıyorsunuz? Çok sıcak havada ay diyorsun canım bir şey istemiyor, soğuk bir şey yiyeyim. Bu gayet normal vücut tepkisidir.
Kesinlikle.
Hayvanlarda da aynı durum söz konusu. Hayvanlarda karbonhidratlı besinler, özellikle kaba yemler, ısı yükünü sindirim sırasında artırıyor. Daha çok sıcaklık hissetmelerine neden oluyor. Bu da hayvanlarda doğal bir koruma refleksi olan iştahı kapatıyor ve iştahın kapanması sonucunda da süt verimini düşürüyorlar doğal olarak. Ancak yağ kullandığımız zaman ısı yüküyle ilgili bir artış görmüyoruz. Ve bu çok önemli bir bilgidir.
Çok önemli hocam.
Dolayısıyla hayvanlara yağ verdiğimiz zaman hayvanlarda ısı yükü artmadığı için bir rahatlama söz konusu oluyor. Veya verimsel kayıplarınız varsa bu verimsel kayıpların kısmen size giderme imkanı sağlıyor.
Eskiden bunu söylemiyordum fakat son yıllardaki tecrübelerim bunun çok çok doğru olduğunu söyledi. Çünkü yağ kaynaklarının pahalı olduğunu biliyorum.
Evet.
Pahalı olduğunu bildiğim için bunu söylemiyordum ama sonra baktım ki aslında daha fazla getirirse şu an yapabileceğim beslemeyle ilgili önerebileceğim en iyi tedbir yağ ilavesidir. Peki bu yağ ilavesi nasıl olacak?
Nasıl olacak hocam bunu? Evet.
Bunun birkaç tane yöntemi var. Bir tanesi kendinden yağlı ham maddeler var. Mesela tam yağlı soya bunlardan bir tanesi.
Evet.
Ben hani tekrar bağlantılarımı kontrol ettim. Hani hiçbir sorun görünmüyor. Artık hani bir şey diyemiyorum. Belki hani günlük bir şey, anlık bir olay.
Belki hocam zaman zaman teknoloji sürprizler sunabiliyor bize.
Olabiliyor, olabiliyor, olabiliyor ama sorun değil.
Bu en son palm yağına, buyurun hocam, palm yağını en son anlatıyordunuz.
Evet.
Oradan devam edelim isterseniz.
Bunu anlatıyorum. Yani bu yağ katılmasına fiyatını ayrı tutmakla birlikte hayvan sağlığı açısından da yararlı buluyorum. Üreme sağlığı açısından, süt kalitesinin tekrardan eski haline getirilmesi açısından yaz sıcaklarında önemli buluyorum. Şimdi ben bazı konularda tabii hem programda insanları da bilgilendirmek amacıyla söylemek isterim. Süt kalitesinde kötüleşmeden bahsetmiştim.
Evet, evet hocam.
Palm yağı kullanımı bu noktada bu süt kalitesini gerçekten düzeltiyor. Ama bilmemiz gereken de şey şu, neden süt kalitesi kötüleşiyor?
Nedir hocam?
Bunu anlatmaya çalışayım.
Niçin?
En önemli sebebi hayvanların yazın sıcaklarda soğutma tedbiri alınmaması nedeniyle ayakta durmaları.
Doğru.
Şimdi yetiştirici diyor ki hayvanım diyor hani daha az yatmaya başladı. Efendim daha belli bir bölgelere, ahırın belli bölgelerine toplanıyorlar bir anda, kümeleşiyorlar. Halbuki sıcak havada normalde hani zekamız gereği biz ne yapıyoruz? Birbirimizden ayrılmayı tercih ediyoruz.
Doğru.
Çünkü bir anda toplu bulunmak sıcaklığı daha da arttırıyor.
Arttırıyor, evet.
Fakat hayvanlarda böyle bir davranış oluyor. Sebebini bilemiyorum. Yani konuşmaları olsa da sorsak niye böyle toplanıyorsunuz diye.
Evet.
Bir kümeleşme oluyor. Damın belli bir yerine gidiyorlar. Bakıyorsunuz orası damın belki de en sıcak yeri ama onların anladığı bir şey var halde. Neyse, konuyu şuraya getireceğim. Hayvanların uzun sürede ayakta durmaları geviş getirme davranışını azaltıyor. Geviş getirme davranışı azaldığı zaman normalde bir hayvanın günlük geviş getirme süresi günlük 8 saattir optimum bizim istediğimiz. Bunun 7 saatini yatarak yaparlar. Ayakta geviş getirme çok azdır. Bu da yaklaşık yarım saatle 1 saatte sınırlıdır. Çünkü ayakta geviş getirme çok istedikleri bir şey değil hayvanlar. Sevdikleri bir davranış da değil. Ayakta durdukları için de bu geviş getirme davranışını sevmedikleri için ayakta durarak yapmayı yapmıyorlar bu sefer. Yapmadıkları için de ne oluyor?
Evet.
Evet. Evet.
Duyuyor musunuz?
Duyuyoruz hocam. Buyurun.
Ha, tamam. Süt yağının ana maddesi olan selüloz parçalanmamış oluyor.
Evet.
Yeterli geviş olmadığı için. Ben özetini söyleyeyim. Çünkü açıklama yaptım. Bunlar biraz karışık gelebilir halkımıza.
Evet.
Süt yağının ana maddesi olan selüloz yani lif yeterince parçalanmıyor, yeterince sindirilmiyor. Böylece süt yağı düşüyor. Şimdi hayvanınız ayakta duruyor. Yeterli geviş getirmiyor. Siz süt yağını ne yaparak yükselteceksiniz? Biz mesela kaba yem oranını, lif oranını artırmaya çalışıyoruz. Süt yağı yükselmiyor. Yükselmediği gibi bir de süt verimi de düşüyor. Çünkü rasyonun enerjisini düşürmüş oluyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla alınabilecek en önemli tedbir süt yağı düzeltmede hayvanların yatmasını sağlamaktır.
Evet.
Hayvanları yatırabilmeniz için de soğutmanız gerekiyor. Bakın dönüp dolaşıp bütün şeyler konu aynı yere dolaşıyor.
Soğutmaya geliyor hocam. Evet.
Yağ kullandığımız zaman rasyonda yağla nasıl ilişkileneceksin? Niye bu konuya girdin? Şu, yağ sıcaklık yükünü hayvanlarda artırmadığı için hayvanların kendilerini bir nebze bakın, çok değil ama bir nebze de olsa serin hissetmelerine neden oluyor. Mesela bir yarım kilo, bir kilo mısır yemek yerine 250 gram, 300 gram onun yerine yağ yemek ısı yükünde bir miktar azalmaya neden oluyor. Bu da biraz daha geviş getirme davranışını artırıyor. Hem yağın etkisi hem yatma süresinin artması. Bu da süt kalitesinin düzelmesine neden oluyor. Bu şekilde etkiler söz konusu. Fanla ilgili yapılan artışlar, yanlışlar şunlar.
Yanlışlar, evet.
Evet, fan çalıştırılıyor. İşte ben diyor günde 10, saat 10'da başlatıyorum fanı çalıştırmaya. İşte 4'te bırakıyorum diyor. 5'te ne şey hesabı var, enerji hesabı var. Çünkü elektrik yani parayla değil ama daha fazla kayıp oluyor.
Evet, tabii.
Bunlar yanlışlar. Halbuki fanların dereceye bağlı olması lazım. Ortam sıcaklığı, bakın ortam sıcaklığı. Böyle hava durumuna falan bakmak yok. Damın içerisindeki sıcaklık 18 dereceye geçtiği zaman çok yüksek verimli hayvanlarda fanın devreye alınması lazım. Düşük verimli hayvanlarda da 22-23 dereceleri geçtiği zaman fanların, daha doğrusu tüm soğutma sistemlerinin devreye alınması gerekiyor.
Evet. Bu
Yanlış bu. Mesela dün Amasya'da gece 28 dereceydi. Bütün gece 28 dereceyle sabaha karşı 24'e düştü. Fanların durmaması lazım.
doğru. Çok sıcak.
Bu anlattığım şeye göre.
Evet. Kesinlikle. Yani
Sıcak. Fanların kuruluş yerleriyle ilgili sorunlar var.
evet. Şu an ekrana da geldi hocam bu arada sizin anlattıklarınız.
Neden bu sorunlar? Gördüm.
Evet.
Gördüm. Fanların kuruluş yerleriyle ilgili sorunlar var. Nedir bu? Fanlar mesela yemliğe koymak tercih ediliyor. Bu yanlış. Daha doğrusu yanlış değil de eksik. Fanların öncelikle yataklıklar üzerine konması gerekiyor. Birinci öncelik o. Neden? Bizim hayvanımızın yem yemeye ayırdığı vakit 1 saat, 1,5 saat günlük.
belki 2 saat, yatmaya ayırdığı vakit 14 saat.
Evet.
Siz 14 saat yatarak mı fan yemek istersiniz? 1 saat, 2 saat ayakta durup yem yerken mi fan yemek istersiniz?
Tabii ki
Buradaki yani şey olarak düşün, yani mantık olarak.
mantıken doğru.
Tabii ki yani biz klimaları evde ne zaman çalıştırıyoruz? Yatarken. Niye? Rahat uyumak için.
Yatarken doğru. Elbette.
Aynı şey yani. Değişen bir şey. O yüzden öncelikle fan kurulacaksa yatma alanlarına, ki şu an sanki gördüğüm videoda fanlar var.
Fanlar var hocam. Evet. Evet.
Orada da yataklıklara veriliyor gibi duruyor. Bu.
Evet. Basit şekliyle değil mi hocam? Doğru yapılırsa faydalı olur ama yanlış kurulan sistemlerde faydadan çok bize zarar getirecektir.
Etkisi olmuyor.
Evet.
Mesela başka gördüğüm bir yanlış. Hani sizlerin filmlerini izledikçe görüyorum. Mesela burada çok doğru bir uygulama var. Onu söyleyeyim.
Evet.
Fan sayıları ile ilgili. Çoğu işletmede fanlara bakıyoruz. Kimi arızalı, kimi bilmem yetersiz. Mesela normalde her 10 metrede bir, 12 metrede bir fan koyulması gerekirken bu çok uzatılıyor. İşte diyor ki fan arızalı diyor. Yani neler nelerle uğraşıyoruz yani bunlarla. Bunlar hepsi ciddi sorunlarımız olarak karşımıza çıkıyor.
Hocam pervaneler var. Pervaneler var yine böyle işletmelerin üstüne kurulan. Onlar işe yarar mı?
Evet.
Ne dersiniz?
Gayet tabii. Yani hepsi işe yarıyor sonuçta.
Evet.
Şimdi tabii bunlar gün geçtikçe teknoloji ve araştırmalar da ilerliyor. Şu an biliyorsunuz helikopter tipi dediğimiz tavana asılan kullanılıyor.
Doğru.
Bunlardan gerçekten doğru alınırsa, kalitelisi alınırsa çok iyi bir performans elde ediyor. Özellikle yataklık bölgesinde.
Evet.
Ama yatak pervanelerde gayet kullanılır. Yani niye kullanılmaz?
Evet.
Bu artık tercihe bağlı, maliyete bağlı, ahırın şartlarına bağlı. Bazı ahırlar, yine ahırların kuruluşlarıyla da ilgili sıkıntı var.
Onlar neler hocam?
Konu konuyu açıyor. Konu konuyu açıyor.
Evet.
Mesela dam yükseklikleri bir bakıyorsun çok alçak. Yani şu var, ideal bir sağmal işletmesinin damındaki çatı yüksekliği şu an elimde anlaşılıyor herhalde.
Evet.
Şu bölge çatıdan kastım.
Evet hocam. En üst nokta evet.
Buranın tavsiye edilen yüksekliğinin zeminden 14 metre olması lazım.
Zeminden 14 metre.
Neden? Çünkü
Neden hocam?
çatıya vuran sıcaklık konveksiyon yoluyla biliyorsunuz, eğer çift cidarlı bir şeyiniz yoksa, ne derler, çatınız yoksa aşağıya doğru iniyor yani.
Çatınız, evet.
Aşağıya doğru iniyor. Bazı damlarda biz çatı yüksekliğini bırakın 14 metre, 7-8 metrelerde görüyoruz yani.
Evet.
Alçak yapılıyor. Neden? Çünkü çatı yüksekliği azaldıkça maliyette düşme oluyor.
Düşüyor.
İşte ne bileyim başka belki faktörler devreye girebiliyor vesaire vesaire.
Evet. Hocam buyurun.
Bunlar olabiliyor. Bunlarda hata var.
Onda da hata var. Şunu da hemen yeri gelmişken sormak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz yine bu işletmeler kurulurken işte hayvan altlıkları hazırlanıyor, yataklar konuluyor. Acaba o yataklar veya işte yaz aylarında beton zemin mi olması daha sağlıklı olur yoksa yine o hayvan yataklarının bulunması daha mı sağlıklıdır bu sürecin idare edilmesinde?
<laughs> Yani Taner Bey, bilmiyorum bilerek mi soruyorsunuz, bilmeyerek mi soruyorsunuz ama gerçekten mükemmel bir soru sordunuz. Yani çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam, buyurun.
Benim hani söylemek isteyip de aklıma gelmeyen bir noktayı söylediniz. Çünkü bununla ilgili yakın zamanda araştırma da okumuştum. Şöyle deneme yapmışlar. Hayvanları betonda yatırmışlar. Yaz sıcaklarında ama.
Evet.
Toprakta yatırmışlar, yani kumda. Bir de şeyde yatırıyorlar, saman üzerinde.
Evet.
En kötü beton, sonra saman, ısı açısından konuşuyoruz.
Tamam.
Yumuşaklık açısından konuşuyoruz. En serin ise yani sıcaklığın en iyi o hayvan açısından en iyi olan toprak zemin çıkmış.
Toprak zemin. Evet.
Evet. Eğer bunu lastik olarak değerlendirirseniz de lastik de samandan bir önce geliyor. Yani en kötü beton sıcağı iletiyor.
Evet. Doğru. Beton.
Sonra lastik, ondan sonra saman, sap yani.
Evet.
En iyi de sıcaklığı en az ileten veya hayvanı serin tutan yataklıkta kum veya toprak artık öyle söyleyeyim.
Toprak. Hocam şimdi siz dediniz ya, konu konuyu açıyor. Siz böyle anlatınca benim de aklıma geldikçe ben de sizi bulmuşken sorayım istedim.
Tabii.
Siz de bizi aydınlattınız ama hocam bu çok önemli bir detay değil mi? Yani belki de birçoğumuz ya toprak zemin olmasın daha böyle sağlıklı olsun diye düşünürken aslında toprak son derece faydalıymış.
Evet, evet.
Evet.
Kesinlikle faydalı. Bu noktada böyle bir araştırma okumuştum yakın zamanda. İyi de bir açı oldu, soru oldu benim için bu.
Evet. Peki hocam. Valla hocam ben kafamdakileri size sormaya çalıştım. Bilemiyorum ekleyeceğiniz varsa buyurun hocam.
Bir de o zaman şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Var var. Tabii su kalitesi sıcak havalarda o da benim unutup aklıma gelen bir şey.
Kesinlikle. Evet hocam.
Su kalitesiyle ilgili de konuşmamız gerekiyor. Bu soru geliyor.
Kesinlikle.
Hocam biz hani suyu nasıl verelim? Tabii yapılan araştırmalar 20-25 derece sıcaklığa kadar hani suyun tüketiminde bir sorun olmadığını söylüyorlar. Bazı yetiştiriciler hani suya buz atalım mı diye soruyorlar çünkü yalaklarına.
Evet, evet.
Eğer suyun sıcaklığı 20-25 dereceleri aşmıyorsa böyle bir şeye gerek yok. Araştırmalara göre konuşuyorum ben. Ama çok ılındıysa su, 30 dereceyi hele hele geçtiyse mutlaka suyun soğutulması lazım. Bu bir.
Kesinlikle. Evet.
İkincisi, tabii hayvanların sıcak havadaki en büyük ihtiyaçları su kaybı.
Doğru.
Suya olan ihtiyaçları var. Bu su kaybını da revize edebilmeleri için de yeterli ve bol suyu bulmaları gerekiyor. Eğer bir hayvan sürüsü suluk başında toplanma gösteriyorsa bilin ki orada suluk yetersizdir.
Evet, bu da önemli bir detay hocam.
Böyle hatalar görüyoruz.
Evet.
Evet. Böyle bir hatalar görüyoruz. Bakıyoruz ki hayvanlar suluk başında toplanmışlar. Şöyle de bir durum söz konusu değil. Şimdi diyelim ki bir suluk var önünüzde. 2 metre 3 metre uzunluğunda, dam yapılarını düşünerek söylüyorum.
Evet.
Bireysel suluklardan bahsetmiyorum. Belki orada 5 veya 10 hayvan bekliyor.
Evet.
Biz kendimizi hayvanların yerine koymayalım da hayvanlar insan olsun. Ne yaparlar? 3 tanesini içer içer sonra geri çekilir. Sıradakiler gelir içer.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Hayvanlarda bu böyle olmuyor. Sürünün zayıf hayvanları veya ezik hayvanlar diyelim hiyerarşik olarak. Bunlar da suluk başına geliyorlar. Güçlü hayvanlar suyu içiyor ama öteki hayvanlar onlar çıksın sonra biz içeriz diye düşünmüyorlar. Gidip yerlerine yatıyorlar. Suyu içmeden geri dönüyorlar. Bu da süt verimi kaybına neden oluyor. Dolayısıyla sulukların boylarına, kapasitelerine çok dikkat etmek gerekiyor. Nasıl olsa hayvan öteki içtikten sonra gider içer demeyin. Çünkü onların öyle bir kabiliyetleri veya zekaları yok. Bizim var o zeka.
Doğru.
Kendimiz gibi düşünmeyelim lütfen. Aynı anda bütün hayvanların önemli ölçüde içebileceği şekilde olması lazım. Peki bununla ilgili ölçü verebilir misiniz? Evet, verebilirim.
Nedir hocam ölçü? Evet.
Diyelim ki 10 tane hayvanınız var. 10 tane hayvanınız olduğuna göre her bir hayvan için normal şartlarda 10 santimetre suluk uzunluğu ayrılır. 15 santimetreye çıkaracağız bunu. 10 hayvanınız varsa demek ki 1,5 metrelik uzunluğunda bir suluğumuz olacak.
1,5 metre.
Eğer o damda, padokta 50 hayvan varsa 50 hayvan çarpı 15 santim, 10'la çarptığımız zaman 1,5 metre yapıyordu.
15. Evet.
50 ile çarptığımız zaman 70-75 metre suluk boyu mu diyelim artık, anlıyorsunuz ne demek istediğimi.
75. Evet, anlaşılabilecek ifadeyle doğru hocam.
Suluk uzunluğu olması gerekiyor.
Uzunluk.
Hesap bu şekilde yapılır. Buna göre su kapasitelerini belirleyeceğiz. Tabii biz bunları gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz. Yani bunların düzenlenmiş, sağlıklı tedarik edildiğini gördüğümüzde bol olması gerekiyor. Bir de önemli konu da bu.
Evet.
Bu tedbirleri aldığımız zaman mesela Adana'dan örnek vereyim size. Orada bir işletme var, hani görüştüm.
Evet.
Yine İzmir'de bir işletme var, görüştüm bu sıcaklık stresiyle ilgili.
Evet. Doğru. Peki hocamız tekrar bağlanacak mı? En azından bir teşekkür edelim. Çünkü Adana'da bir işletmeden bahsediyordu sanıyorum hocamız. Son olarak ama bakın bu arada ben yine özetleyeyim. Su. Suyun sıcaklığı belli bir dereceye kadar evet ama belli bir derecenin üzerindeyse mutlaka o suyun da hani soğutulması gerekiyor. Yine su kaynaklarının, hayvanların suya ulaşabilmesiyle ilgili olarak da dikkat etmemiz gerekiyor. Suyun kalitesi önemli. Tabii ki hayvan yatakları, bakın özellikle sordum.
Hangisi daha sağlıklıdır diye hocamız sırayla paylaştı bize ki beton zemin, lastik, saman en iyisinin toprak çıktığını söyledi. Toprak zeminde olması en serin yer olarak da ortaya çıkmış araştırma sonuçları bu şekilde. Peki sanıyorum hocamızın bağlantısı hala gelmemiş. O zaman şöyle yapalım İrem. Ben son bir defa bakalım eğer hocamız yayına geliyorsa tamam, eğer olmuyorsa hiç daha zorlamayalım. Teknoloji <laughs> bizi böyle maalesef ki zor durumda bırakıyor. Şimdi şöyle yapalım biz, ben hocama teşekkür ederim zaten yine ama fayda zaten son noktadaydı söyledikleri, anlattıkları da bayağı faydalı bilgilerdi. Biz bir geldi mi? Peki hocam sanıyorum tekrar evet koptu ama son olarak hocam buyurun, toparlıyorduk cümlelerimizi. Son sözü yine size verelim, kısaca alalım, sonra teşekkür edelim size, buyurun.
Evet. Son sözüm şu, sıcaklık stresiyle ilgili alınabilecek birinci tedbir soğutma.
Evet.
Bu soğutmanın etkin bir şekilde yapılması gerekiyor. Mutlaka sağımhane öncesi, hayvanlar sağımdan girmeden önce en az 20 dakika bol su yiyecekler, bol fan alacaklar o bölgede. Bu nokta son derece etkiliyor süt verimini. Bu tedbirleri söylüyorum.
Evet.
Bir miktar yağ katsınlar rasyonlarına.
Evet.
Hayvanların çatı yüksekliklerini, damlarını yeni projelerde, eskilerine şimdi bir şey diyemem.
Evet.
Böyle bir durum olsun. Ben eğer vaktim varsa 30 saniyelik bir ilave daha yapacağım. Mesela bir ülkeye, onu da söyleyeyim.
Hızlıca olursa hocam buyurun.
Bir ülkeye gitmiştim bundan 25 yıl önce, İsrail'e, eğitim amaçlı tabii.
Evet.
Burada dam yapılarının 8 sene sonra tekrar gittim. 10 sene sonra tekrar gittim. Değiştiğini gördüm. Devlet çatı yüksekliklerini yükseltme kararı almış. Sıcaklık stresinin etkilerini azaltmak amacıyla ve bütün yetiştiricilere destek verip çatıları yükseltmişler. Zorunlu tutmuş.
Ne kadar güzel hocam. Keşke bizde de böyle bir yöntem uygulansa.
Yani.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Hakikaten böylesine kritik bir süreçte çok çok faydalı bilgiler verdiniz ki izleyicilerimizden gelen mesajlarda da size çok fazla teşekkür var hocam. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. İyi çalışmalar diliyorum size.